Massey Ferguson'un Nasıl Yapılır video serisine hoş geldiniz. Bu videoda Dyna e-Power şanzımanın traktörünüzde nasıl ayarlanacağını ve kullanılacağını birlikte inceleyeceğiz. Dyna e-Power şanzıman 4 kademeli ve 7 vitesli bir şanzımandır. Manuel veya otomatik modda kullanılabilir. Manuel modda gaz pedalı ile motor devrini kontrol eder ve multiped kolunu hareket ettirerek mevcut 22 vites arasında tek tek geçiş yaparsınız. Kolu ikinci kademeye ittiğinizde traktör her seferinde iki vites değiştirir. Aynı davranış vites küçültmek istediğinizde de geçerlidir. Otomatik modda istediğiniz hızı ayarlamak için multiped veya gaz pedalını kullanabilirsiniz. Traktör, motor devrini yüke göre optimize ederek vitesleri teker teker değiştirecektir. Multiped'i ikinci kademeye iterseniz, traktör gösterge panelinde yeşil vurgulu olarak görülebilecek bir maksimum hız komutunu devreye sokacaktır. Multiped aracılığıyla verilen komut sabittir. Yavaşlamak için fren yapmanız veya kolu çekmeniz gerekir. Ancak gaz pedalı ile komut pedal konumunu takip eder. Pedalı tamamen bırakırsanız komut başlangıç hız değerine geri döner. İki çalışma profili mevcuttur. Pulluk ile temsil edilen bir tarla profili ve bir römork tarafından temsil edilen bir yol profili. Pulluk ve römork sembolleri, şanzıman 35 santigrat derece sıcaklığa ulaşana kadar yanıp sönerek optimum şanzıman performansını gösterir. Pulluk modu, düşük hızda kullanım için şanzıman oranını optimize eder, saha uygulamaları için idealdir. Bunun tersine, yol modu sürüşü optimize eder ve yolda hız kazanımını destekler. Ayarlara erişmek için ana menüye, ardından şanzıman menüsüne gidin. Ayarlar, farklı sürüş modları ve çalışma profilleri arasında bağımsızdır ve bunları ihtiyaçlarınıza göre ayarlamanıza olanak tanır. İlk olarak hem ileri hem de geri viteste başlangıç hızlarını ayarlayabilirsiniz. Bu hızlar şanzıman oranları olarak ifade edilir ve aynı aralıkta olmalıdır. Ardından hızlanma ve yavaşlama hassasiyetini düşükten yükseğe doğru ayarlayabilirsiniz. Bu ayar yalnızca otomatik modda kullanılabilir. Ayrıca sadece otomatik modda mevcut olan programlanabilir hız C1 ve C2 ile maksimum hızı, saatte kilometre cinsinden ifade edilen görüntülenen hızlara tıklayarak ayarlayabilirsiniz. Şanzıman menüsünün ikinci sayfasında ileri ve geri mekiğin agresifliği için ayarı bulacaksınız. Ve kademeler içindeki vites değişimlerinin agresifliği için ayar sadece manuel modda kullanılabilir. Son olarak frenle boşa alma işlevini etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabilirsiniz. Artık sahada bu şanzımanın keyfini çıkarmaya hazırsınız. Deneme sırası sizde.